Uzaması ve yaşadığımız belirsizlik hepimizi pandemi yorgunu yaptı. Üstelik bu yorgunluk nedeniyle her üç kişiden biri pandemi kurallarına artık tam olarak uymak istemiyor.
Maskelerden bunaldık, sosyal mesafedense sıkıldık. Tehlike geçmedi ama kuralları esnetenlerin sayısı artıyor. İşin uzmanlarına göre tedbirsizliğin nedeni pandemi yorgunluğu. Necmettin Erbakan Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı öğretim üyeleri Türkiye genelinde bir araştırma yaptı. Elde edilen sonuçları Profesör Doktor Bülent Dilmaç açıkladı.
Pandemi yorgunluğu aslında bireylerin pandemiye karşı uyguladıkları koruyucu davranışlarında yaşadıkları bir motivasyon kaybı olarak tanımlıyoruz.
Profesör Doktor Dilmaç'a göre tedbir almamızı sağlayan adrenalin süreç uzadıkça azaldı. Belirsizlikler de eklenince ortaya yorgunluk çıktı.
Baktığımız zaman bireyler pandemi başlangıcında pandemiyle başa çıkabilmeye yönelik heves ve isteklerinin bir sonucu olarak salgıladıkları adrenalinin pandemi sürecinin uzaması, bu sürecin ne zaman biteceğine yönelik belirsizlikler ve bağlı olarak adrenalinin başlangıçta gösterilmiş olduğu yüksek düzeyler artık yavaş yavaş azalmaya başlamış ve bu da pandemi yorgunluğuna neden olmuştur.
Araştırmanın ortaya koyduğu dikkat çekici sonuca göre her üç kişiden biri artık pandemi kurallarına eskisi kadar uymuyor.